Merhaba arkadaşlar, bu sene ilk defa sele zeytini yaptım. Muhteşem oldu, az tuzlu ve çok lezzetli. Buyurun yapımına geçelim.
Küvetin içerisine su doldurdum ve poşeti buraya boşaltıyorum. Zaten tuza koyacağımız için aşırı yıkamamıza gerek yok. Tozu gittikten sonra yeterlidir benim için. Şu şekilde birazcık suyunu alacağım. Ufak ufak karıştırarak havlu kağıtla alıyorum. İsterseniz bezle de alabilirsiniz. Veya da kendi kendine kurumasını biraz bekleyebilirsiniz. Çok fazla suyu olmasını istiyorum. Kuru olması önemli bizim için.
Şöyle yıkadım, hazır ettiğim
zeytinimi torbaya koyacağım. Bu torbada normal kendimin evde diktiğim bir bezden, ince bir bezden diktiğim, bakın arkadan ışık bile görünüyor. İnce bir torba yani. Onu şöyle bir kasenin içerisine oturtturacağım. Bu da çuvalda sele zeytini olacak arkadaşlar. İsterseniz bez torba da olur, tiliz torba da olur, hepsi olur. Bu zeytini de bunun içerisine boşaltacağım şimdi. Siyah zeytinimin hemen olmasını istiyorum. Hemen olsun diye bu yöntemle yapacağım. Şimdi size bu kadarını göstereyim. Diğerini de sonrasında ekleyeceğim arkadaşlar. 3 kilo siyah zeytinin içerisine yine bu bardakla bir bardak tuz ekleyeceğim. Kaya tuzu. Şöyle bir bardak kaya tuzunu ekliyorum. Biraz da şeker ekleyeceğim. Buna sirke eklemeyeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı da şeker ekliyorum. Ve ben bunu karıştıracağım. Şöyle torbamın ağzını sıkıca tutuyorum. Şu şekilde alt üst yapıyorum. Şöyle. Kalan zeytinimi de üzerine boşaltayım. Sanki alacak gibi. Tüm zeytinimi aldı. Şöyle hala kuru, suyu sızmıyor çünkü. Ve torbamın ağzını sıkıca tutuyorum. Zeytinimi şöyle alt üst yapıyorum arkadaşlar. Tuz her tarafına gitmesi için.
Şöyle Bir büyük leğen koyuyorum.
Onun üzerine süzgecimi oturtturacağım şöyle. Onun üzerine de yaptığım bu torbaya koyduğum zeytini bu şekilde koyuyorum.
Şöyle ağzı yukarı gelecek şekilde kıvırıyorum böyle. Ve bunun üzerine bir ağırlık koyacağız arkadaşlar. Süzgecin üzerine gelecek şekilde ağırlık olmalı ki daha iyi olsun. Onun üzerine ben şöyle düdüklü tenceremle su koyacağım arkadaşlar. Suyu koydum. Şöyle göstereyim sizlere. Suyu koydum böyle. Tencereyi de zeytinlerin üzerine koydum. Bunu balkona koyacağım şimdi. Balkonda duracak. Her gün bu ağırlığı indireceğim. Her gün bu işlemi yapacağım. Yine torbamı böyle alt üst yapıp zeytinlerin suyunun çıkmasını sağlayacağım ki o acı suyu çıksın, tatlandırmayı hemen yapayım diye. Böyle zeytinleri karıştıracağız. Tuzu her tarafına gidecek. Bu işlemi de her gün yapacağım. Yine aynen bu şekilde. Üzerine de bu ağırlığı koyacağım tekrardan. Bunun üzerine bir 10 kiloluk su da koyabilirsiniz. Evinizde ne tür bir ağırlık varsa onu da koyabilirsiniz. Şimdi ben bunu serin bir yere götüreceğim. Balkonunuz olur, deponuz olur, nere olursa. Bir gün öncesinde karıştırmıştım. Şimdi sizlere göstereyim. Zeytini koyalı 3 gün oldu. Ağzını açıyorum. Şöyle bakın, her tarafı tuz olmuş. Şöyle sizlere göstereyim. Bakın suyunu çekmeye başladı bile. Görüyor musunuz? Baskıladığı için, tencere baskıladığı için yapış yapış duruyor. Şöyle öncelikle şu torbayı alayım. Bakın suyu akıyor. Bu acı suyu yavaş yavaş çıkıyor. Hatta üzerinden tuzlar bile dışarıya çıkıyor. Torbam çok kalın değil. Şöyle bakın içerisini göstereceğim sizlere şimdi. Bunu kenara alıyorum. Bu leğenin içini göstereceğim. Acı suyu, kara suyu çıkıyor. İçerisindeki kalın tuzlar da çıkıyor. Ben bu kalın tuzları şöyle toplayıp tekrardan içine atacağım. Bu üçüncü günü bir sefer karıştırdım. Bu ikinci karıştırmam olacak. Şu tuzları şöyle elimle alıyorum. Elimle alıp yine çuvalın içerisine katacağım. Çuvalın ağzını sıkıca kapatıyorum. Ve alt üst yapıyorum, yine karıştırıyorum böyle. Bu işlemi 2 günde bir, 3 günde bir veya da günlük hiç fark etmez. Ara ara yapın. Aklınıza geldikçe gün içinde bir sefer yapsanız yeter. 2 günde bir de yapabilirsiniz dediğim gibi. Şöyle karıştırdım. Alt üst oldu bunlar.
Torbamın ağzını yine bu şekilde kapatacağım. Ve üzerine yine aynı ağırlığı koyacağım. Yani imkanınız varsa bunun üzerine şöyle büyük bir taş da koyabilirsiniz. Veya da benim gibi imkanınız yoksa böyle bir düdüklü tencereyi de üzerine oturtabilirsiniz. Büyük bir tencere olabilir. İlla ki de düdüklü tencere olmasına gerek yok. Zeytinlerin üzerine gelebilecek kadar böyle altı geniş bir tencereyle su oturtturabilirsiniz. Bunu şimdi kenara alıyorum. Son durumunu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu şekilde bir hafta karıştırarak beklettim. Şimdi üstündeki ağırlığı alıyorum. 10 gün oldu arkadaşlar. Bunu yapalı 10 gün oldu. Şöyle içini sizlere göstereceğim. Torbayı açıyorum. Şöyle bakın. Güzelliğine. Hepsi çok güzel bir şekilde siyah suyunu akıttı. Bu şekilde de kalıp gibi oluyor zaten. Şimdi suyunu da göstereceğim sizlere. Karıştıra karıştıra bunu bir haftadan fazla bekletiyorsunuz. 10 gün, 10 günden fazla bile olabilir. Ben çok fazla tuz koymadım. Çok da fazla tuz koymayın. Bu gayet güzel oldu. Yapılışını da sizlerle paylaşmıştım zaten. Şimdi bunları tatlandıracağım, yıkayacağım ve tatlandıracağım. Şöyle bakın, hala içerisinde tuzları duruyor bile. İlk defa yapacaklar için bunu özellikle gösteriyorum. Tek tek gösteriyorum merak edenler için. Böyle altını çevirdikçe içerisinden tuzlar çıkıyor. İçerisindeki su gittiği için böyle kendisini çekiyor. Şimdi bunları alıyorum. Hala damlıyor bakın altından. Kara suyunu, bunun içinden çıkan kara suyunu da göstereceğim sizlere. Şöyle bakın. Kapkara suyu böyle çıkıyor. Bu suyu dökeceğiz. Bu su işimize yaramıyor. İçerisine de tuzların inceliği dökülmüş. Kalın tuzlar hala içerisinde var. Şimdi ben bu suyu dökeceğim. Zeytinlerimi yıkayacağım. Şimdi çeşmeyi açıyorum. Soğuk su olacak. Yani çeşmeden akan su olacak. Sıcak su değil bu. Leğenin içine su alacağım. Bu yaptığım zeytinleri de suyun içerisine boşaltacağım. Ne kadar zeytin yapıyorsanız hepsi bu yöntemle oluyor. Şu şekilde elimizle güzelce yıkayacağız. Ben içerisine çok fazla tuz koymadığım için aşırı yıkamayacağım. Çünkü içerisinde çok tuz yok. Şunu kenara koyalım.
Şöyle selemizi de bir güzel çalkalayalım. Bu selenin içerisine alacağım. Sonra birkaç su daha yapacağım. Birkaç kere daha yıkayacağım. Şöyle elimle hafiften ovuşturuyorum ki üzerindeki tuz kalmasın diye. Bakın hala kara suyu var. O su da gidiyor. İçerisinde olan tuzlar da eriyor zaten. Daha önce de söyledim, yine söylüyorum. Ben çok fazla tuz kullanmadığım için aşırı yıkayıp tuzunu götürmeme gerek yok. Yeme kıvamında, yeme kararında. Şunun güzelliğine bakın. İmkanınız varsa evde mutlaka yapın. Zeytininizi kendiniz yapın. Evet, bu kadar yıkama yeter. İçerisindeki kara suyu da gitti zaten. Şöyle bakın. Şimdi bu süzgecin üzerinde suyunu çeksin. Sonraki işlemine geçeceğim. Eğer ki yaptığınız zeytin çok tuzluysa biraz suda bekletebilirsiniz. Benimkinin tuzu ayar. O yüzden bekletmedim. Güzelce suyunu çekmesini bekliyorum şimdi. Balkon masasının üzerine bezi yayıyorum. Üzerine de zeytinimi koyacağım. Şöyle güneş görmeyecek zeytin ama hava alan bir yerde olsun. Bu şekilde kuruması gerekiyor çünkü güneşe koymayın. Böyle bu suyunu çekecek ve burada kuruyacak. Balkonunuzun durumuna göre 2 günde, 3 günde kuruyabilir veya da aynı gün kuruyabilir. Onun kuruma kıvamını da sizlerle paylaşacağım. Şöyle yayıyorum ve bunu bu şekilde balkona bırakıyorum. Ara ara gelip gidip bunu karıştıracağım ki her tarafı aynı şekilde kurusun diye. İyice suyunu çekmesi gerekiyor. Kuruması gerekiyor. Şimdi bunu böyle bırakıyorum. Zeytinlerimiz bir gün bekledi. Şöyle tüm suyunu çekti. Biraz da kurudular. Şimdi bunları kavanozlara koyacağım. Dolapta saklayacağım için şöyle dolaba sığacak küçük kavanozlara koyuyorum. Tüm zeytinleri kavanozda koyacağım. Kavanozları yarıya kadar doldurdum. Üzerlerine şöyle limon dilimledim. Limon atıyorum. Alt kısmına da koyabilirsiniz. Bolca limon koyun. Limondan zarar gelmiyor. Mutlaka limon koyun.
Şöyle hafifçe de bastırıyorum ki daha çok zeytin alsın. Yine üzerine limon ekliyorum. Şöyle. Biraz limon tuzu, yarım limon şöyle sıktım. Buraya da yarım limon sıkacağım. Veya da birer limon da sıkabilirsiniz. Üzerine de zeytinyağı. Zeytinyağı güzel oluyor. Şöyle bolca zeytinyağı koyun. Ağızlarını da kapatıyorum sıkıca. İçerisindeki yağı şöyle alt üst yaparak her tarafına gitmesini sağlıyorum. Bunu da bu şekilde dolaba koyacağım. Bu dolaba koyduğunuz zeytinleri arada bir zeytin çıkarırken şu şekilde sallayın ki limon her yerine gitsin, yağlar her yerine gitsin de şöyle şu kısımları küflenmesin. Şimdi bunu da yemek için hazırlıyorum. Buna da bolca zeytinyağı koyacağım şöyle. Bu şimdi kullanmak için. Şöyle limonlarla süsleyelim. Eğer limon sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz limon. Sadece yağla yapabilirsiniz. Üzerine kekik de koyabiliriz. Kekik de güzel olur. Pul biber de ekleyebilirsiniz. Zevke kalmış. Bu şekilde ayarlayıp tüketebilirsiniz. Evet, siyah zeytinim de bu senelik böyle arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle yaşamda kalın.